Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı basın mensuplarına yeni yıl resepsiyonu verdi. Lefkoşa Golden Tulip Otel'de yer alan basın resepsiyonuna ilgi yoğun oldu. Cumhurbaşkanı Akıncı resepsiyonda yaptığı konuşmada 2015 yılını acı tatlı geride bıraktıklarını ve yeni bir yıla girmeye hazırlandıklarını belirterek 2015 yılının bölge için iyi geçmediğini, sahillere vuran cansız çocuk bedenlerinden binlerce, yüz binlerce mağdur insanların gazete sayfaları ve ekranlara taşındığını kaydetti. Mustafa Akıncı, "Gelin hep birlikte bu büyük değişime imza atalım. Bu çağrım bizim kurumlarımız kadar ortaklarımız olacak diğer toplumun bütün kuruluşlarına da aynı derecede geçerlidir" diye konuştu.
2015 yılını acı tatlı anılarıyla geride bırakıyoruz. Yeni bir yıla giriyoruz. 2015 yılı iyi bir yıl olmadı bölgemiz açısından. Sahillere vuran cansız çocuk bedenlerinden tutun da binlerce, yüz binlerce yaşamını yitirmiş insanı sizler gazetelerinize, radyolarınıza, televizyonlarınıza, sosyal medya mecralarına taşıyan insanlar olarak birebir gördünüz, yaşadınız. Bunun acılarını yüreğinizde hissettiniz. Bizler için de bu böyle oldu. Sanıyorum ki en büyük temenni 2016 yılına girerken bölgemizde yaşanan bu felaket, bu trajedinin ve dünyanın başka noktalarında da yaşanan trajedilerin, felaketlerin artık bir daha yaşanmaması olmalı. En iyi dilek herhalde bu olmalı.
Akıncı konuşmasının ardından resepsiyona katılan basın mensupları ile sohbet etti, fotoğraf çektirdi.